Merhaba, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte fazla kişinin bilmediği bir telefon var. Bu telefonun markası Poco ve model olarak da F dört olarak geliyor. Yani Poco F dört telefonunu bu videoda inceleyeceğiz. Özelliklerine baktığımız zaman gerçekten güzel özelliklerle ve fiyat olarak da gerçekten uygun bir fiyatla geldiğini söyleyebilirim. Şimdi telefonun dış tasarımından hızlı bir şekilde bahsetmek istiyorum. Yani şimdi tamam, telefon güzel, alınabilecek bir telefon ama özelliklerinden hızlı bir şekilde bahsedelim. Ön tarafta delikli bir kamera, yan tarafları ve çene kısımları ise ince diyebileceğim bir şekilde karşımıza çıkarken arka tarafına geldiğimiz zaman kamera çıkıntısının fazla güzel durduğunu söyleyemem ve biraz kamera çıkıntısı fazla. Ayrıca arka tarafımız cam, yan taraflar ise metalik görünümlü plastik olarak geliyor. Bunun yanında yüz doksan beş gramlık ağırlık, yedi nokta yedi milimlik ise bir kalınlığı bulunuyor. Telefonu elinizde tutarken çok fazla rahat tutamıyorsunuz. Yine elinizde az bir şey yorabiliyor ama bunun dışında gündelik kullanımda yani elinizde tutarken fazla diğer ağır telefonlar gibi elinizi zorlamıyor. Ekran kısmına geçtiğimiz zaman şunu söyleyeyim, gerçekten başarılı bir ekranı bulunuyor. Yani güzel bir video açtığınız zaman bu kaliteyi gerçekten anlayabiliyorsunuz. altı nokta altmış yedi inçlik AMOLED yüz yirmi hertz bir ekranla karşımıza çıkarken ayrıca ekranımızda D C I P üç renk düzeyinin tamamı, H D R on Plus desteği, Dolby Vision desteği, Delta E'nin bayağı düşük bir değere sahip olması ve son olarak da M M C, yani eğer ki videolar otuz F P S ise bunu örnek veriyorum ki altmış F P S'e çekecek şekilde bir teknolojiye sahip olarak karşımıza çıkıyor. Genel olarak da telefonumuzun ekranı gerçekten başarılı. Yani ben bu ekranı kullanırken zevk aldığımı söyleyebilirim. Parlaklık kısmında bin üç yüz nitlik parlaklıkla birlikte güneş altında bizi fazla üzmüyor. Çok fazla güneş varsa ekranı yine göremiyorsunuz ama hava ortalama bir güneşe sahipse ekranı kolay bir şekilde görebiliyorsunuz. Son olarak da ekran dayanıklılığında Corning Gorilla Glass beş cam kullanılmış. Batarya kısmına geçtiğimiz zaman burada dört bin beş yüz miliamperlik bataryasını altmış yedi wattla birlikte şarj edebiliyorsunuz. dört bin beş yüz miliamperlik batarya çok fazla bir günü kolayca çıkartmıyor ama yine idare ettiğini söyleyebilirim. Kesinlikle kötü değil ama çok çok iyi olduğunu da söyleyemem. Yani ortalama kullanımda kesinlikle bir gününüzü çıkartabiliyor. Bunun dışında altmış yedi wattla birlikte ise otuz sekiz dakika içerisinde sıfırdan yüze tamamıyla şarj olabiliyor. Yani bataryanız bitse bile gün içerisinde yirmi otuz dakika bile şarj etseniz bir günü yine tamamıyla çıkartabilecek. Ayrıca batarya kısmında dediğim gibi yani bir saat oyun oynasanız gerçekten P U B G gibi yüksek bir oyun. Bunun dışında normal gündelik kullanımına devam etseniz bir günü yine bu telefon çıkartabiliyor. Ayrıca güncellemelerini de fazla yapmanızı önermiyorum. Eğer ki yapacaksanız güncellemelere bakın. Telefonun bataryasını nasıl etkiliyor, kötü mü etkiliyor, iyi mi etkiliyor? Ondan sonra güncelleyin. Her model için ayrı ayrı bakın bunu. Mesela telefonunuz Redmi Note on iki Pro. O telefonu güncelleme geldiği zaman farklı olabilir. Bu telefonu güncelleme geldiği zaman farklı olabilir. O yüzden dolayı hem güncellemeyi hem de özel olarak güncellemeye gelen modelleri araştırın. Nasıl bir davranış sergilediğini öğrendikten sonra güncelleyin. Buradan kamera kısmına geçtiğimiz zaman Kamera kısmında altmış dört megapiksel değerinde ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip bir kamera sensörüyle birlikte geliyor. Bu kamera sensörümüzde en güzel özelliği O I S desteği bulunuyor. O I S desteğiyle birlikte videoları titreşimsiz bir şekilde çekebiliyor. Ama bunu çok çok iyi yaptığını söyleyemem. Yani kamera sabitlemesi bir tık geride kalıyor ama yine iyi çalıştığını söyleyebilirim. Bunun dışında ana kameramızın sensörünün boyutu sıfır nokta beş inç olarak geliyor. Çok fazla iyi değil maalesef ki. Yani biraz daha büyük olabilirdi. sıfır nokta yedi, sıfır nokta sekiz gibi bir inç boyutuna sahip olabilirdi ama maalesef ki böyle bir büyüklüğe sahip değil. Bu yüzden dolayı ışıkları az oluyor. Işıkları az aldığı için de geceleri çektiğiniz fotoğraflar ve videolar çok çok fazla iyi çıkmıyor. Mesela bir inçlik bir kamera sensörü olsa ışıkları gerçekten çok iyi alıyor ama sıfır nokta beş inç olduğu için maalesef ki çok çok iyi alamıyor. Ve ikinci ile üçüncü kamera kısmında ise sekiz megapiksel değerinde bir geniş açı kamerası bulunurken üçüncü kamera kısmında ise dört santime kadar çeken bir makro çekim kamerası bulunuyor. Bu ikinci ile üçüncü kamerada gündüzleri iş yapıyor ama geceye geldiğimiz zaman direkt tırt olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca ana kameraya yönelmenizi öneriyorum. Arka tarafta dört K'da altmış F P S videoları da çok rahatlıkla çekebilirsiniz. Ön kamera kısmına geldiğimiz zaman yirmi megapiksel değerinde ve f iki nokta kırk beş diyafram açıklığına sahip slow motion destekleyen ve bin seksen p'de otuz F P S video çekebilen bir ön kamera ile birlikte geliyor. Ön kamera performansımız gündüzleri kesinlikle sizi idare ediyor ama geceye geldiğimiz zaman maalesef ki gecede performansı biraz sizi üzebiliyor. Ya aslında çok fazla üzmüyor ama hani iPhone'u kullandıktan sonra, özellikle iPhone'u kullandığım dönemler böyle bir telefonu test ettiğim zaman o telefonun kamerası kötü geliyor ama Android bir telefon kullandığım zaman, mesela Mi on bir Ultra'yı kullandığım zaman ön kameralar bana güzel geliyordu. Çünkü Mi on bir Ultra'nın ön kamerası da kötüydü. Fakat iPhone'a geçtiğim zaman iyi bile olsa ön kameraları kötülüyorum. Böyle kötü bir şey var iPhone'un. O yüzden dolayı telefon incelemesi yapıyorsanız hani iPhone'u fazla kullanmanızı önermiyorum. Buradan işlemci kısmına geçelim. İşlemci kısmında gerçekten güzel bir işlemcimiz bulunuyor. Eski ama güncelliğini bence koruyabilecek bir işlemci. Snapdragon'un sekiz yüz yetmiş işlemcisi bulunuyor. Antutu V dokuz puanından bahsetmeden önce üç nokta iki gigahertz hızlarında çalışırken yedi nanometrelik üretim teknolojisiyle birlikte geliyor. Antutu V dokuz puanı ise yedi yüz binlerde neredeyse. P U B G gibi oyunları çok rahat bir şekilde en üst seviyedeki ayarlarda, yüksek grafiklerde oynayabilirsiniz. Genshin Impact için en yüksek ayarlarda yüksek grafikler alamazsınız. Yani en yüksek ayarlarda alabileceğiniz F P S otuz ile otuz beş arası F P S, daha da yukarısına fazla çıkamayacaksınızdır. Bunun dışında U F S üç nokta bir depolama biçimi ve L P D D R beş RAM tipi bulunuyor. Bununla birlikte zaten telefon kendini kanıtlıyor. Normal gündelik kullanımda donma, kasma vesaire yapmayacaktır. Ayrıca eğer ki telefonla yapacağınız güçlü bir iş varsa bu telefon bu işin altından kolaylıkla kalkabilecektir. Yani telefonun bence Yonga setinde başarılı olduğunu söyleyebilirim. İçinizde bir şüphe kalmasın. Bunun yanında hafıza kartı desteği bulunmuyor. altı yüz yirmi sekiz gigabaytlık modeli minimum olarak şu an on bir bin beş yüz T L fiyatlarında gerçekten alınabilecek bir fiyatta da olduğunu söyleyebilirim. Kablosuz bağlantılar kısmında beş G desteği bulunuyor. Wi-Fi desteği Wi-Fi altı olarak geliyor. N F C ve kızılötesi sensörü de bünyesinde bulunuyor. Ayrıca Bluetooth versiyonu ise Bluetooth beş nokta iki olarak geliyor. Suya Ve toza karşı maalesef ki bir dayanıklılığı bulunmuyor bu telefonumuzun. Sıçramaya karşı bulunuyor ama maalesef ki tamamıyla bir dayanıklılık bulunmuyor. Ayrıca çift hoparlörüyle birlikte hem Hi-Res ses sertifikası bulunuyor hem de Dolby Atmos desteğiyle birlikte kendini kanıtlayan sertifikaları bulunduruyor. Artı olarak da kendiniz deneyimlediğiniz zaman ses yüksekliğinin yeterli olduğunu anlıyorsunuz. Basların ve tizlerin de yine güzel geldiğini söyleyebilirim. üç buçuk milimetrelik jack girişi de maalesef ki bulunmuyor. U S B Type-C'den direkt kablo kulaklığınızı takabiliyorsunuz. Parmak izi okuyucusu yan tarafta bulunuyor. Ekranın altında maalesef ki bulunmuyor. İsterseniz de yüz tanımalı ekran kilidi açma özelliği var. Bunu da kullanabilirsiniz. Kutusundan da kulaklık dışında arka kapak kılıfı, U S B Type-C adaptörü ve güç adaptörü ile birlikte bütün her şeyi çıkarken telefonumuzun ısınma konusundaki performansı üç D Vapor Chamber soğutma sistemi ile birlikte bir tık bunu önlemişler ama çok yoğun bir oyun oynadığınız zaman özellikle işlemcimiz yüksek frekanslara çıktığı için telefonumuz biraz ısınabiliyor ve elinizi rahatsız edebiliyor. O yüzden dolayı çok çok fazla uzun süreler oyun oynamanızı fazla önermiyorum. Çünkü telefon kendini ısıttığı zaman elinize rahatsızlık verebiliyor. Yani oyun oynadıktan sonra bir beş dakika ara verin, telefonu kapatın, sonra tekrardan oyununuza devam edin. Bu şekilde oynamanızı daha çok tavsiye ederim. Yani tek sıkıntı yönü biraz ısınması dediğim gibi ama her telefonda olduğu gibi ortalamanın bir tık üstüyle birlikte geliyor. Genel olarak da Poco F dört ekran kısmında başarılı, batarya kısmında başarılı, işlemci kısmında başarılı ve diğer konuların hepsinde başarılı olduğunu söyleyebilirim. Tek eksi yönleri ana kamera kısmında biraz daha başarılı bir kamera sensörü olabilirdi. Yani çok kötü değil ama bir tık daha iyi olabilirdi. Ayrıca suya ve toza karşı dayanıklılık olmadığı için biraz kendinizi geriye atabilirsiniz. Telefon alınır mı? Bence on bir bin beş yüz T L fiyatlarına alınabilecek mantıklı cihazlardan bir tanesi ama on bir bin beş yüz T L farklı cihazlar da var. Şimdi ithalatçı garantili cihazlar var, yurt dışı cihazlar var, Türkiye garantili cihazlar var. Bu fiyatlara çıktığımız zaman gerçekten çeşit çok çok fazla bollanıyor. O yüzden dolayı hani telefonu seçerken öncelikle hangi markayı seviyorsunuz? Telefondan ne bekliyorsunuz? Kamerası mı iyi olsun, işlemcisi mi iyi olsun, bataryası mı iyi olsun? Bu gibi kriterleri belirledikten sonra telefonu yavaştan yavaştan zaten seçmeye başlarsınız. Dış tasarım olarak da telefon fazla iyi durmuyor dediğim gibi. Yani değişik bir tasarım var ama dediğim gibi özellikleriyle birlikte alınabilir. Kısaca video bu şekildeydi. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.